Cumhuriyet Meclisi Başkanı Önder Sennaroğlu başkanlığında toplanan Meclis Danışma Kurulu'nda bir araya gelen partiler, erken seçimin 23 Ocak tarihinde yapılması konusunda görüş birliğine vardı. Hükümet programı Başbakan Faiz Sucuoğlu tarafından özel gündem ile toplanan Cumhuriyet Meclis Genel Kurulu'nda okundu. Bugün Covid-19 nedeniyle 41 yaşındaki bir kişi hayatını kaybetti. Böylece Covid-19'dan Kuzey Kıbrıs'ta hayatını kaybedenlerin sayısı 91'e yükseldi. Seçim ve halk oylaması yasa değişiklik önerisi için her siyasi partiden birer milletvekili olmak üzere 6 üyeli geçici ve özel ad hoc komite oluşturulmasına oy birliğiyle karar verildi. Akdeniz'de sular ısınmaya devam ediyor. Suriye'de süregelen gerilime ek olarak enerji konusunda kızışan rekabet Akdeniz'i barut fıçısına döndürdü. Akdeniz'de Türkiye'nin 34, Rusya'nın 16, Amerika Birleşik Devletleri'nin 22, Fransa'nın ise 5 savaş gemisi bulunuyor. Bitcoin bugün ortalama 1.247 trilyon dolara ulaşan toplam değeriyle Tesla'yı geçerek dünyanın en değerli 8. varlığı oldu. İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs 7 Aralık'ta Kudüs'te bir araya geliyor. Üç ülkenin başbakanlarının Türkiye'nin Kıbrıs ve Yunanistan'a yönelik tavrı ile enerji konusundaki siyasetini ele almak üzere bir araya geleceği açıklandı.